Yeni teknolojilerin Türkiye'de tedarikçiler tarafından çok ele alınmasında çok nazlı davranıyorlar. Dolayısıyla konsolidasyonlar olacak. Evet. Bir de şöyle bakın hadiseye. Dünyadaki toplam araç üretiminin seksen seksen beş milyonlar civarında olduğunu düşünelim. Önümüzdeki dönemde aşağı yukarı oraya geleceğiz yakın bir zamanda. Bir an için yüzde ellisinin iki bin otuzlarda, yüzde ellisinin elektrikli ve benzer türevlerden oluştuğunu, yeni teknolojilerin kullanıldığını düşünelim. Konvansiyonel araçların üretimi seksen seksen beş milyondan kırk milyona düşecek. Şimdi düşünün ki siz konvansiyonel bir araç için parça üreticisisiniz. Bir anda talep yarıya düşüyor. Dünyadaki arz kapasite fazlalığı ortaya çıkacak. E, Hindistan var, <laughs> Çin var, Türkiye var. Türkiye'de iddialı e, birçok üretimde. E, Avrupa'yı artık çok fazla iddialı diye varsaymıyorum. E, özellikle Avrupa, Türkiye, Çin ekseninde çok ciddi problemler çıkacak. Mutlaka konsolidasyon olacak. Hatta bazı şirketler rakiplerini satın alıp kapatacak. Yani öyle bakıyorum hadiseye. Çünkü bunun örnekleri görülmüştür ama bu dönemde daha da fazla görülecek. Fiyat düşürmesin, işte seviyeyi bozmasın vesaire falan filan diye böyle şeyler olacak. Ha diyeceksiniz ki aftermarket ne olur? Yani satış sonrası hizmetler tarafında. E o işte bir yere kadar o destekleyecektir. O kritik eşikte geçildikten sonra dünyadaki toplam araç parkının önemli bir kısmı artık elektrikli araç veya türevi, işte hidrojendi veya hibrit dediğimiz ürünlere döndüğü andan itibaren olay bambaşka olacak. Elektrikli ile birlikte elektronik content, içerik dediğimiz hadise araçta yüzde ellilerin üzerine çıkıyor. Türkiye'nin zaten en zayıf kası.